Selamlar. Bugün iki modern çamaşır çözümünü karşılaştırıyoruz. Yaprak ve kapsül deterjanlar.
Sayı, temizlik deyince aklınıza ne geliyor? Artık olay sadece gördüklerimizden ibaret değil, değil mi? İşte bu noktada iki farklı temizlik anlayışı devreye giriyor. Gelin birlikte bakalım.
İlk aracımız adeta güçlü bir kazıyıcı. İnatçı ve gözle görülen kirler için birebir. Bunun asıl olayı ne mi? Gördüğünüz tüm o fiziksel kir ve inatçı lekelerle savaşmak.
Bakın bu hepsi bir arada formül. Hem çok güçlü hem de acayip pratik.
Şimdi de ikinci aracımıza bakalım. Akıllı bir sterilizatör gibi çalışan kapsül deterjan.
Bunun önceliği ise tamamen farklı. Gözle görmediğimiz mikropları yok edip hijyen sağlamak.
Hem de ne kadar etkili biliyor musunuz? Tam %99.9 sterilizasyon gücüyle.
Yani burada olay sadece hijyen değil, aynı zamanda güvenli ve hassas bir kumaş bakımı.
Peki geldik en önemli soruya. Sizin çamaşırlarınız için hangisi doğru seçim? İşte temel fark tam da bu. Kazıyıcının gücü mü yoksa sterilizatörün hijyeni mi?
Kısacası zorlu bir leke mi var? Kazıyıcıyı seçin. Genel hijyen mi lazım? Sterilizatör.
Yani aslında olay hangisinin daha iyi olduğu değil. Asıl soru sizin çamaşırınızın neye ihtiyacı olduğu.
O zaman bir sonraki yıkamadan önce kendinize sorun. Derdiniz lekeler mi yoksa mikroplar mı?